Evet gençler, bugünkü konumuz prizmalar. Hangi prizma? Işık prizmasından bahsediyoruz tabii ki. Normal geometrik prizmalar değil. Şimdi şöyle hemen bir bakalım. Normalde prizmalar neden yapılıyor? Hangi maddelerden yapılıyor? Aslı camdır. Ama e, bir şekilde onun yerine plastiklerden, yani ışığı geçiren ama kırılma indisi daha büyük. Kimden daha büyük? Havadan olan maddeler için ışığın kırılma prensibine dayanır. O yasalar uyar. Yani kısacası hemen şuradan kalemimizi de alalım. Ee, ışığı kırmaya yarayan, ışığın yönünü değiştirerek ya da ışığı renklerini ayırarak, bu renk konusunu bir sonrakindeki hemen küçük bir videoda bahsedeceğim. Gökkuşağı renkleri. Hatta şöyle diyeceğiz: kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor olmak üzere şu gökkuşağı renklerini ayırır prizma. Hangi ışığı? Beyaz ışığı. Beyaz ışık ne? Aslında beyaz bizim bu floresan ışığı değil, daylight. Gün ışığı yani. Daylight diye geçer. Gün ışığı. Şimdi prizma, e, prizma konusundan devam edeceğiz. Şimdi olay şu aslında. <clears throat> Şuna bir dikkat eder misiniz? Üçgen şeklinde bir yapı. Evet. Bakın bir ışık geliyor. Işık ışını geliyor. Hemen şuradan bakıyorum. Normal çiziliyor. Şurası doksan derece. Dikkat ederseniz normale yaklaşıyor. Neden? Çünkü pardon, normale yaklaşması şuradan, normal şu. Yanlış yapmayalım. Hemen toparlıyorum. Ee, şimdi şunlarla ilgili tepe açısıdır, sapma açısıdır. Onlarla artık Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatında o detaylar yok ama kısaca kırılmanın nasıl olduğunu görelim. Şimdi gelen ışın, evet şu normal. Normal dikkat ederseniz devam ediyor. Ee, şimdi gelen ışın ve şunun ismi de kırılan ışın. Şuradan şuraya girdi. Gayet güzel. Normale ne yapıyor? Dikkat ederseniz gelen ışın, evet normalimizi çizdik. doksan derece. Kırılma yasalarına uyuyor. Dikkat ederseniz normale yaklaşmış. Yani burada I büyük kesinlikle R. Neden? Burası az yoğun. Ee, ister cam olsun o tür malzemeler çok yoğun. Ondan dolayı bir kırılma gerçekleşiyor. Daha sonra ne oluyor? Geliyor içeride tabii aynı ortam olduğu için devam ediyor. Şu noktaya geldiğinde yine kırılma yasası. Bu noktaya düştüğü anda hemen gene normal çiziliyor kırılma yasasına göre. Bu sefer e, çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken normalden uzaklaşıyor. Yani şu açıya baktığımızda onu rahatlıkla ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Hemen temizliyorum ve Birkaç şey söyleyeceğim. Onu devam ettiriyorum. Şimdi şu açının ismi tepe açısı ya da kıran açısı olarak da geçer. Bakın e, yine altını çiziyorum. Milli Eğitim'in yeni müfredat yani kazanımlarında bunların hesapları yok. Ama kısaca ne olduğu hakkında bilgi olmak, bilgi sahibi olmak açısından değerlendiriyorum. Buradan devam ediyorum. Şimdi bakın işte olay şu. Şimdi geldi, dokundu. Bakın şuraya dikkat eder misiniz? Geldi, herhangi bir şey açıyla geldi. Tam dokunduğu anda normal çiziliyor. Neden? Çünkü artık ortam farklı var. Az yoğundan çok yoğuna geçiyor. E, dolayısıyla hemen devam edelim. Dikkat ederseniz şu kırmızının doğrultusu gelme doğrultusu ama o doğrultuda gitmiyor. Gördüğünüz gibi şu gelme açısı, şu kırılma açısı normalle yaptığı açıydı. Bu açı büyük, bu küçük. Peki yol alıyor. Şuradan biraz dikkat. Tam dokunduğu anda bakın yine kırılma yasası uygulanıp buradan ne yapacak? Ee, çok yoğundan az yoğuna. Bu sefer ne yapacak? Normalden uzaklaşacak. Yani şöyle bir yönelim gösterecek. İşin aslı bu. Kırılma yasası yani. Yani kırılma yasasında şöyle bir hatırlayalım. Az yoğundan çok yoğuna hep geçiyordu ve normale yaklaşıyordu. Onu nerede görüyorum? Dikkat ederseniz az yoğundan çok yoğuna geçerken normale yaklaşıyor. Burası çok yoğun havadan, çok yoğundan az yoğuna geçerken normalden uzaklaşıyor. İşte benim bütün şeyim bu prizmadaki. Şimdi burada bir iki noktaya yalnız dikkat. Hemen durduruyorum. Şimdi şu açı sapma açısı. Ne demek sapma açısı? Hemen şimdi biraz önce de göstermiştim. Göstereceğim. Sapma açısı şu. Normalde ışık ışını şöyle geliyor mu? Evet. Ama prizma içerisinde kırıldıktan sonra dikkat ederseniz böyle gelip prizmadan çıkışının doğrultusu bu. Yani bu gelen ışının doğrultusu bu iken şöyle bir doğrultu oluşuyor. İşte şu aradaki açı kadarlık bölüm e, sapma açısı olarak değerlendiriliyor. Buna dikkat. Her şey analizleri falan yapılabilir. Açı analizleri falan yapılabilir. İşte I bir, R bir, gelme açısı, kırılma açısı. Yine buradan devam edip aynı şekilde işte e, bu sefer bakın normalle yapılan açı R iki, I iki vesaire bunlar detaylanabilir. Ama şunun altını çiziyorum. Bunun ismi tepe açısı ya da kıran açısı. Şu açı geometrik olarak zaten doksan doksan açı analizi yapıldığında şu açı da aynı zamanda şu açı işte.
Dolayısıyla e, şuna baktığımda gördüğünüz gibi bizim prizmalardaki ışığın yol alma şeyi, şekli bu. Evet, devam ediyor. Şimdi burada hemen e, şeyi seçiyorum. Bakın aynı onun açıları yazılmış hali. Bakın geliyor, gelme açısı, kırılma açısı devam ediyor. Buradan kırılırken normalden uzaklaşacak. Doğrudur. E, ve şunu baktığımda işte şu e, delta, delta diye bahsedilir. Şöyle pardon, şöyle bir işaret. Bunun ismi sapma açısı. Ne olacak abi şimdi sapma açısı ne? Ha çok e, bakın ısrarla söylüyorum, biz bunu kullanmayacağız ama geliş noktası, yani bir şeyi yorumlamak hakkında fikriniz olsun diye bunları söylüyorum. Bakın havadan geldi. Şeyi de hatırlarsanız Snell yasasını N bir sinüs I bir'di. N iki çarpı sinüs R'ydi. Bakın aynı yasa, dikkat ederseniz havadan I açısıyla geldi. Evet, doğrudur. Anlamak adına söylüyorum. İkinci ortamın kırılma indisi N cam. Evet. Ve ne yaptı? I iki ile kırıldı. Yani şuradaki açıların zaten eşitliğinden R iki buradan rahatlıkla bulunabiliyor. Bizi burada e, ilgilendiren konu şu aslında. Dikkat ederseniz bizim e, sapma açısı dediğimiz şu açımız I bir artı I iki eksi A. Nasıl yani? Yani şu artı şu. Bakın I bir, I iki. Tamam. Ama bunlar nereden geliyor? Bakın hep şu geometrik birbirine tamamlayan iç ters açılar, o onun tamamlayıcısı. Mesela e, şu kuram olarak bilmiyorsunuz ama şu açı aynı zamanda şu iki açının toplamının eşittir. E, nedir? Bir üçgende e, bir dış açı komşu olmayan iki tane iç açının toplamı vesaire. Onların detayına gerek yok. Kısacası bizim sapma açımız, bakın ısrarla söylüyorum, bunu şeyde kullanmayacağız. Hiç sayısal kullanmayacağız ama neyin olduğunu bilin anlamında söylüyorum. Bu ikisinin toplamı işte aynı zamanda sapma açısını biraz önce söylemiştim. Hem burada söyledim hem devam ettiğinde aynı şeye denk geliyordu. Şurası da aynı açıydı. Deltaydı. Yani şu ikisinin toplamı, bakın bunlar da iç terslerden birbiriyle ilişkilendirebiliyorum. Şuna eşit olarak söyleyebiliyorum ve bu noktada bırakıyorum. Çünkü bizim için başka bir e, önemi yok. Benim bu söylediğim de birazcık e, gele, gelme açısı, kırılma açısı, tepe açısı, buna kıran açısı da denir. Onun hakkında fikir sahibi olmanız. Bütün derdim o. Şimdi bizim üzerinde duracağımız e, prizma türü, şimdi buna tam yansımalı prizma diyoruz.
Şimdi tam yansımalı prizma olabilmesinin koşulu ne? Hemen kalemi de seçiyorum. Pardon. Kalemi de seçiyorum. Tam yansımalı olabilmesi için mutlaka bizim dik üçgeni hatırlarsanız hipotenüs vesaire. Burası mutlaka doksan olacak. Şu iki açıda kırk beşer olacak. Mutlaka. E ne olacak? Yani kırk beş olmazsa ne olur? O zaman durum değişir. Neden? Bakın şurası az yoğun. Şurası çok yoğun. İşte az yoğundan çok yoğuna geçerken e, sürekli geçiyordu ama çoktan aza geçerken, yani şuradan ışık ışını dışarı çıkar mı çıkmaz mı, o durum için sınır açısı diye bir kavramdan bahsetmiştik hatırlarsanız. İ sınır. Buradaki camın İ sınırı kırk iki derece. E, ne demek bu? Eğer bakın kırk ikiden büyük geliyorsa içeriden diğer ortama geçemeden, çok yoğundan az yoğuna diğer ortama geçemeden tam yansıma yapıyordum. İşte bu prizmanın isminin gelme nedeni bu. Bakın şuraya geldik aynı zamanda hemen açı analizi yapıyorum. Şuradan açı yaptığımda kırk beş, kırk beş üçgende. E, dolayısıyla sınır açısı kırk iki. Ama kırk ikiden büyük olduğu için bu ortamdan, yani cam ortamından havaya çıkamıyor. Hangi geometride? Şu geometride. Bizim tam yansımalı prizmaların çalışma prensibi bu. Bu önemli bizim için. Şimdi ne oluyor? Dikkat ederseniz bir ışık ışını geliyor. Evet, tam yansıdı. Ne yaptı aslında? Bakın doksan derece ışığı yön değiştiriyor. Bu şu anda bizim fotoğraf makinelerinde özellikle e, ışığın bir yere saptırıp, yani bütün görüntüleme cihazlarında çok kullanılan bir şeydir. E, nedir? Optik cihazdır. Şimdi üç türlü kullanılışı var. Bir tanesi böyle. Nedir? Dikkat ederseniz hipotenüse gelen bir bölüm. Bir diğeri, dikkat ediyor musunuz? Şurada bakın doksan derece girdi. Gene hemen küçük bir şey anlaşılması için söylüyorum. Buradan doğrusal yol aldı. Şuraya geldi. Şuraya geldiğinde şu açı kırk beş. E, kimden büyük? Sınırdan büyük. kırk ikiden büyük, tam yansıma. Aynı olay. Şurada da geçerli. kırk beş, kırk beş ve tam yansıma yapıp gidiyor. Herhangi bir nesnenin e, buradaki görüntüsünü bulmak için de mesela bakın bu noktanın görüntüsünü alıyorum. Işık ışını geldi. Evet, gayet güzel. Herhangi bir yerde. Bakın şunun A ise burada A üssü. Şuna dikkat. Şu B ise bakın geldi. Yine hep şu yasalara uyuyor. Kırılmalara. Onları çok çizmiyorum. Şurası da B üssü.
Şimdi şu bir kullanım tarzı. Yani e, ne olacak? Hipotenüse gelecek. Bir tanesi hipotenüsten girecek, öbür dik kenarlara gelecek. Bu ne yapıyor aslında? Dikkat ederseniz ışık ışını geliyor. Dönüşte yüz seksen derecelik bir dönüşüm yapıyor. Bu açıdan çok önemli. Burada ne yapıyor? doksan derecelik bir e, yol değiştirmesi söz konusu. Şurada kaç derece? yüz seksen derecelik bir değişim söz konusu. Şimdi gelelim üçüncüye. Burada da yine aynı, bakın hemen normalde çizsek şurası doksan derecedir. Yani geometrik olarak bunu toparladığımızda şuradaki açı, şuradaki açı ilişkisi vesaire toparladığımda burası doksan derecedir. Aynı şekilde şunların da içi doksan derecedir. Şu da doksan derecedir. Bu da paralel kaydırır. Bakın şöyle gelen bir ışın, dikkat ederseniz daha alt paralel bir noktadan çıkıyor. Yani kısacası tek göndersem şöyle geliyor ve şöyle çıkıyor. Bu amaçla kullanılır. Bu da yani burada bizim kısacası söyleyeceğim şu, bizim tam yansımalı prizmalarımız prizma konumuzun temelini oluşturuyor. Tam yansımalı. Tam yansıma oluşabilmesi için ne olması gerekiyor? Mutlaka dik doksan derece, biraz yamuk olduğu şekiller. Burası mutlaka kırk beş, burası da kırk beş. E ne oluyor kırk beş olunca? Gelen ışın e, sınır açısından yani kırk iki dereceden büyük olduğu için tam yansıma yapıyor. İşte bizim tam yansımalı prizmalarımızın özelliği bu arkadaşlar. Evet, şurada birkaç tane benzer şekilde şunlara dikkat eder misiniz? Hepsini toplam açayım. En azından e, yansıma şekillerini bir şeyinize, hafızanıza girsin diye. Bakın geliyor. Bir kere e, dik geldiğinde az yoğun, çok yoğun, çok yoğun, az yoğun hiç fark etmiyordu. Giriyor, geliyor. Bakın hep normal kırılma yasası. Normal kırılma yasası. Hep buna uyuyor. Ve şu açılarda kırk beş mutlaka. Çünkü niye? Camın kırılma indisi kırk iki derece olduğu için kırk beş büyük kırk iki olduğu için tam yansıma yapıyor. Aynı şekilde kırk beş kırk beş. Şuraya geldim yine kırk beş kırk beş. Efendim şuraya geldim yine kırk beş kırk beş. Hep çok yoğundan az yoğuna geçerken. Çok yoğundan az yoğuna geçerken. Bu konu bununla ilgili. Yani kırılma da çok önemli bir konudur. Şuradaki durumların hepsinde bu bizim tam yansımalı prizmaların değişik figürasyonları gözüküyor. Hemen siliyorum. Çünkü çok zaman almasın diye hızlı bir şekilde geçiyor. Şuna bir dikkat. Dikkat. Aynı söylediğimiz. Bakın. Ne olacak? Ee, şu şuraya baktığınızda bakın hipotenüse doğru geliyor. kırk beş kırk beş mutlaka gelecek, çarpacak ve yansıyacak. Devam edelim.
Bir iki şekli. O söylediklerimizin birer animasyonu. Şimdi bir başka şekilde hani üç pozisyonda kullanılıyor demiştik ya. O üç pozisyonu güzel bir animasyonla izleyin. Bir GIF animasyonla. Bunları çok beğeniyorum ben. Aynı şekilde bakın ve hemen prizmamız değişik. Gelecek, gelecek. Hep bu ne yapacak? Bu yüz seksen derece doğrultu değiştirecek. Ve hep burada kırılma yasası. Dikkat. Fotoğraf makinalarında, dürbünlerde, özellikle gemilerde periskop bu yapılarda çok kullanılır. Şimdi bu ikinci e, şekli. Bir tane daha çizecek. Çizsin bakalım. Yani uzun tutmak istemiyorum şeyi. Çok detaylı bir konu değil. Çünkü kıran açısı falan olmadıktan sonra bunda da gelecek, kırılacak ve paralel gidecek. Ama lütfen dikkat. Bunların hepsi kırılma yasası. Hepsi. Yani ne oluyor? Bakın geliyor. Az yoğundan çok yoğuna. Normal çizdiğim zaman normale yaklaşıyor. Buradaki açıların hepsi hesaplanabilir. Neye göre değişiyor? Kırılma indislerine göre. Bakın şurası normal. Gene kırk beş kırk beş. Şuraya geldi. Burada çıkış yine aynı yasaya uyuyor. Burada ne kadar kırılıp yaklaşıyorsa aynı ortam olduğu için e, kırılıp uzaklaşması da e, benzer oranda. Devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu da ne yapıyor? Paralel kaydırıyor. Yani bunların en azından ışın olarak gözlemlemek oldukça güzel, önemli. Pekala. Şimdi ilerliyorum.